Herkese yepyeni bir vlogdan selamlar. Arkadaşlar bugün nereye geldik? Diva Konsept'e geldik. Seda'yla geldik. Şu an dışarıdayız. Sesim pek gelmiyor olabilir. Ama içeride zaten çekim yapacağım. Bugün bakımlanmaya geldik. Değil mi Seda? <laughs> Sen de konuş.
Evet. <laughs> Hadi girelim artık.
Girelim. Bu arada burası Deutsch Wagram'da da Viyana'ya on beş yirmi dakika yani.
Aynen. Hiç uzakta değil.
Vallahi bir de içeriye girdik önce, gerçekten çok tatlı. Birazdan gösteririz zaten. Gidelim içeriye.
Açın.
Açılın.
Hallo, grüß Gott, herzlich willkommen. Hallo, bitte schön, nehmen Sie Platz.
Gel.
Ich komme schon zu Ihnen.
Dankeschön. Ay, çok tatlı bir yer. Aynı ev gibi gerçekten o hissiyatı veriyor değil mi ortama?
Değil mi? Evet, çok sıcak. Evet.
Evet, aşırı güzel. Biz şimdi geldik. Evet, Seda'yla bakım yapacağız.
Burada böyle bekleme odası.
Evet, ay bahçesi de çok güzel ama bahçeyi de gösterelim.
Gösterelim. Gezdirelim.
Çok tatlı. Yani insan içi açılıyor. Böyle güzel bir güzellik salonu olabilir mi yani? Bu ortam, bu hissiyatı veren. Değil mi?
Değil mi?
Aşırı güzel, aşırı tatlı. Yani hem böyle gelin güzelleşin hem de tadını çıkartın. Değil mi? Me time.
Aynen.
Çok güzel. Biz şimdi cilt bakımı yapacağız Seda'yla çünkü bayağı bir ihtiyacımız var.
Evet.
Siyah noktalarımız dolmuş.
Bakalım yüzümüzde ne kadar kirler çıkacak.
Aynen. Valla bende bir ton çıkabilir. Bir senedir <laughs> gelmiyorum.
<laughs> Ben de.
Neyse biz başlayalım işleme. Sizi zaten yanıma alacağım. Hadi bakalım, iyi seyirler şimdi. Canlar şöyle işleme başlamadan size biraz e, fiyat listesini göstereyim. Bu arada benden gelenlere yüzde yirmi indirim olacak, yani haberiniz olsun. Şöyle göstereyim bakın. Lazer, sonra işte bakımlar, her şey var. Bize bir başlayalım. Burada var mı? Hı, şöyle bakın. Şöyle göstermiş olayım.
Şimdi.
Elde mi var?
Aha.
Tırnak da varmış, tamam. Aa, bakın şöyle işlemler de var. Biz de yeni görüyoruz.
Ruh.
Kayıttayız.
Ruh gibi.
Kızlar size ne diyeceğim? Bu Diva Konsept bu arada doktor falan da geliyormuş. Şimdi zaten Zeliha abla gelsin size detaylı konuşsun. Ondan rica ettim. O da anlatır değil mi bize? Ne işlemler yaptığını, yaptırdığını.
Evet. Evet.
Seda da dudak yaptırmıştı burada. Yine gelecek ama, değil mi?
Evet.
Aber du bist ja zufrieden.
Em, çok soran oldu niye indi diye. Çünkü dudaklarım içi çok boştu. O yüzden indi ama yine yapılacak.
Evet. Ama yine öyle şey değil, komple gitmemiş. Var yine.
Aynen. altıncı ayın sekizinde buradayız. Do onun, onunda da gelmeye çalışacağım ben aynen.
Evet, ben de altıncı ayın onunda. Evet. Ben botoks için gelmem lazım. Biliyorsunuz ki en son bayağı oldu bana geçen yıl. Bir sene olacak. Ich muss eigentlich. Yani botoksu zaten altı ayda bir öneriyorlar da. Ben bayağıdır gidemedim ama Alnım için yapmam lazım. Ama bana dudağa gerek yok çünkü dudağım zaten dolgun değil mi?
Yüzün çok güzel bence vallahi.
Ha? Peki.
Ay ne kadar pislik çıkacak acaba.
Vallahi bayağı çıkacak. Neyse bakıp göreceğiz.
Sen de mi bir sene gelmedin?
Ama evet ben bayağıdır gelmedim.
Ben de.
Daha demin burada kahve falan içtik. Bayağı sohbet muhabbet ettik. Çok keyifliydi. Şimdi birazdan işlemlere başlarız zaten. Hadi bakalım. Evet canlar, sizi Zeliha ablayla tanışayım. Yani o samimiyeti aldığım için abla diyorum bu arada, yanlış anlamayın.
Teşekkür ederim canım. Çok teşekkür ederim.
Taş gibi kendisi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ee, sizinle tanışsın istedim.
Sağ olasın.
Hani bize biraz anlatsın ne hizmetler sunduğunu.
Hı hı.
Tabii sen de konuşmak istersen, anlatmak istersen.
<laughs> E, yaklaşık on yıldır e, sektördeyim, meslekteyim.
Hı hı. Hı hı.
İki buçuk yıldır Diva e, mevcut.
Hı hı. Evet.
E, çok güzel gidiyor her şey. E, cilt bakımları, lazer epilasyon, e, onun dışında şu anda çok rağbet gören botoks, dolgu, e, gençlik aşıları, mezoterapiler, birçok işlemi sunuyoruz doktorlarımızla beraber burada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Aa, yani evet.
E, daha profesyonel olma yolunda e, gayretle devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. İnşallah. Bir de şu mezoterapi dedin ya daha yeni. O bayağı Türkiye'de meşhur bir işlem değil mi?
Hı hı. Evet, evet. Mezoterapi.
Burada sanki hiç duymadım ben.
Aynen. Buradaki e, hanımlarımıza mezoterapiyle yeni tanıştırıyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
Mezoterapi gerçekten aslında normal rutinimiz olması gereken bir işlem.
Evet, evet. Evet, doğru.
E, çünkü cildin e, pahalı kremlerden ya da sürekli ve düzenli kullandığı kremlerden alacağı etkiyi, bir yıllık etkiyi mezoterapide anında alabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aa, değil mi?
Işıltı, parlaklık, ince çizgiler, kesinlikle e, pigment lekelerine, e, onun dışında akne izleri,
İçten gelen bir ışıltı bakın. Hı hı. Ay, benim var biliyor musun yanağımda. Onlara da mı iyi geliyor?
mezoterapi kesinlikle. Mezoterapinin hemen e, faydasını anında görür ve etrafındaki insanlar da fark eder.
Ay, peki.
Yüzündeki ışıltının e, sebebi ne? Neden böyle kendine kendine neler yaptırıyorsun gibi çok güzel olumlu tepkiler alıyoruz mezoterapiden.
Biz bunu bir düşünelim. Evet. Doğru. Hep iyi şeyler hakkında duydum zaten.
Çok teşekkür ederim canım benim.
Çünkü genelde YouTube'daki e, şey, ay YouTube'daki diyorum, Türkiye'deki influencerlar mezoterapiyi çok yapıyor mesela oradaki doktorlarla.
Evet, evet.
Ama buradaki doktor da zaten bu arada İstanbul'dan geliyor. Ayda bir kere geliyormuş değil mi?
Evet, ayda iki gün bizimle beraber.
Aha, iki gün burada. Aynen. Biz de geleceğiz inşallah bakalım altıncı ayın onunda. Bu arada eğer siz de gelmek isterseniz aynı güne randevu alabilirsiniz değil mi? Olur değil mi?
İnşallah bekleriz.
Yazarlarsa.
Kesinlikle, kesinlikle.
O gün gelin burada beraber botokslanalım. <laughs> Vallahi ihtiyacınız var ama yaşınız da geldi yani yirmi altı yaşındayım kolay mı?
Kesinlikle. Kesin. <laughs> Ya önceden yaptırmak da hani kırışıklar oturduktan sonra değil de botoksa kırışıklar olmadan önce önlem başlaması gerekir insanların.
<laughs> Yani. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Değil mi?
Evet.
Kesinlikle. Neyse başlayalım. Heyecanlıyım. İlk biz zaten sadece cilt bakımına geldik. Çünkü bayağı siyah noktalarım da doldu.
Hı hı.
Kendimi size bırakıyorum bugün. Güveniyorum da.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Başlayalım o zaman.
Ayaklarına sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bei einem Arzt, aber ich glaube, sie war auch nicht mehr hier. Sie ist in Linz.
Ach so.
Mhm.
Price.
Sağ ol. Çok rahatlatıcı. Yani gerçekten hani işini böyle iyi yapanlara hani gittim gitmedim değil. Ama bu denli profesyonel bir şey hiç hissetmedim gerçekten. Hani masajına varana kadar gerçekten çok özenerek yaptı.
Değil mi?
Sen de gördün değil mi?
Evet, aynen.
Ne kadar çok aşaması vardı.
Aynen.
Sowas habe ich nicht erlebt.
Gerçekten çok severek yapıyorlar bir de.
Bayağı rahatlatıcı ve anlıyor yani. Tam o noktalarını biliyor, ona göre hareket ediyor.
Bir de her sorduğumuz soruya cevap verdi.
Evet. Bayağı memnun kaldım şu an gerçekten. Hı. Canlar, ben şu an bakımdan çıktım. Yani o kadar böyle güzel temizledi ki zaten Seda size sağ olsun aşamalı aşamalı gösterdi. Hani şu ana kadar da zaten kendim hani gidiyordum yaptırıyordum ama bu kadar detaylı değildi, biliyor musun abla?
Valla çok güzel.
Bayağı detaylı. Bir de masajı çok iyi geldi. Elleri sihirli midir nedir?
Evet. Zaten aynı zamanda hem kozmetik hem de masör kendi. O yüzden elleri e, evet.
Ha, işte demek profesyonel gerçekten. Çünkü çok fark ediliyor. Aşırı rahatlatıcı bir seanstı. Yani siz de kendinize güzel bir şey yapmak istiyorsanız mutlaka gelin. Ee, pişman olmazsınız. Mehtap abla gerçekten çok güzel yapıyor. Kendisi İranlıydı dedin değil mi?
Evet, evet.
İranlı. Ama çok tatlı birisi gerçekten.
Es geht nicht.
Bakalım öyle. Bu arada yüzüm biraz kızardı tabii haliyle. Ama bu çok normal çünkü içinde mesela cildimin böyle dolan noktaları vardı. Hani böyle beyaz beyaz. Onları çıkardı ve aşırı böyle güzel, hani biraz rahatlatıcı o his temizleyince. Şu an Seda da aynısını yaptırıyor, bakalım böyle şu anlık ama kızarıklıklarım zaten gider yani yarına kadar.
Gün içerisinde kayboluyor.
Sadece evet bir gün içinde gider, bir de su değdirmemem gerektiğini söyledi.
Bugün aynen değmesin.
Bugün hiç değdirmem. Böyle ama iyi oldu gerçekten, güzelce temizledik cildimizi. Kızarıklıklar da giderse tam olur zaten. Ee, bu arada benden gelenlere de yüzde yirmi indirim olacak. Bunu da buradan belirteyim. Belki belirtmişimdir de şu an hatırlamıyorum. yüzde yirmi de mi tüm işlemlere?
Evet, yüzde yirmi.
Aynen. Ee, bu tabii evet, ismimi vermeyi unutmayın.
Rümeysa Akif'ten geliyorum diyene yüzde yirmi indirimimiz var.
Ben zaten altıncı ayın onunda tekrar geleceğim botoks için. Ee, onu da siz bir düşünün, taşının. İsterseniz aynı günde gelebiliriz zaten. Ee, öyle size bir bahsedeyim dedim. Şimdilik Seda'yı bekliyorum. Ondan sonra bakarız artık. Canlar şu an Seda da bitmek üzere. Son maskesiz şu an yapıldı. Bekleyecek. Ondan sonra yavaştan biz kaçar. Ama tertemiz oldu yüzümüz gerçekten. Güzel çıktı.
Öyle. O acı biraz şeydi yani.
Hı hı. Evet. <laughs> O dolan noktalar temizlemek biraz şey ama dayanılır yani, öyle şey değil.
Aynen, yoksa başka hiçbir şey acımıyor.
Aynen. Rahatlatıcı aksine. <laughs> Biz şu an güzellik salonundan çıktık. Hemen şöyle kendimizi ve karaya attık. Yani ikimiz de kahvaltı etmedik. Helal olsun bize. <laughs> Şimdi yiyeceğiz.
Geberiyor.
Ay çok güzel bir şey aldık. Bakar mısınız? Ben çok seviyorum bunu. Vanilyen kremi. Und halt Obst. Baya güzel. Umarım tazedir. Neyse. <laughs> Açız şu an, her şeye razıyız.
Anlatsana kadın ne yaptın?
Hangi?
Süpürgeyle.
Ay sus sus, şu an onu hatırlatma.
Ekmekler böyle duruyor. Kadın süpürgeyle yanlarını falan süpürüyor.
Vallahi diyoruz ki aç olmasak bir şey diyeceğiz de neyse. <laughs> Hadi afiyet olsun.
Şurada açlıktan geberiyoruz, midemizi kaldıracak yemin ederim.
Vallahi ya midemiz kazındı. Arkadaşlar akşam oldu. Ben ve Zeyd Mirza markete gidip geldik. Sırf yani abur cubur alışverişi diyebilirim şu an.
Y, S,
Çünkü waffle yapacağız.
Alif.
Waffle için meyve aldık biraz, işte çilek, muz. Şimdi şöyle bir waffle makinemiz vardı. Zeyd'e sordum e, krep mi yapalım, waffle mi yapalım? O da waffle dedi. Değil mi annem? Bu arada bakın Zeyd de berbere gitti. Saç o kadar tatlı oldu ki. Annişe bak. Vay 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 vay. Yakışıklı. Bunu da akşam yerim diye aldım. Şunu da Akif istedi. E, direkt dörtlü aldım vallahi, ben de içerim.
Bir de bu tel bundan.
Evet, bir kiloluk Nutella aldık Zeyd. Büyüğü vardı. Şimdi biz burada waffle yapacağız oluşumla.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Hemen hazırlayalım. Biraz keyif yapacağız bugün. Bugün ne pişirmek istersiniz? Waffle. Bakın şipşak hazır waffle'lerimiz. Şimdi bir film açacağız. Beraber ailecek izleyeceğiz. Herkese ertesi günden selamlar arkadaşlar. Şu an Hatice, ben bir de Güldane şöyle çocukları parka getirdik. Hava bugün o kadar sıcak ki dedik en azından oynasınlar. Bize şöyle evdeki malzemelerle hızlı bir şeyler hazırladık. Güldane şöyle patates salatası yaptı. Ben kısır yaptım. Sonra makarna salatasını hazırladı Hatice. Şöyle biraz poğaçalarımız vardı. Şu an burada yiyoruz. Bir yandan ikizlerin sesini duyuyorsunuz. <laughs> Bizim bebeler de, dur şöyle göstereyim onları. Ha, şöyle gözüküyorlar. Bizim bebeler de arkada oynuyorlar. Bir geliyorlar bir gidiyorlar bakalım. Şu an sanki biraz gölge düştü değil mi? İyi oldu.
Esiyor.
Demin bayağı bir güneş vardı.
Ay vallahi acayip güzel oldu.
Dedik oynasınlar valla. Canlar, aradan biraz zaman geçti. Ee, Semoş bacım da bize katıldı. Ama katılmasıyla kalkmamız bir oldu. <laughs> Çünkü birden hava bozdu. Yani o kadar sıcak, o kadar güzel bir hava vardı ki tam böyle e, esiyordu. Sonra işte yağmur geldiğini hissettik. Hemen kalktık, eve geldik. Şimdi şöyle kendimize kokteyl yaptık. Çocuklar da banyo e, ettiler. Böyle şimdi biraz bunu içeceğiz. Biraz sohbet, muhabbet yani. Bu şekilde. Bakın ne güzel oldular. Buz gibi. Canlar, günler sonradan e, herkese tekrardan selamlar. Ben şu an yeni yeni oturdum. Geçen haftanın videosunu editliyorum. Biliyorum birkaç gündür gelmiyor ama nedenim var yani. Onu kısa bir açıklamak istiyorum. Aslında çok düşündüm söylesem mi söylemesem mi diye. Ama şimdi diyeceksiniz hem dört gündür atmıyorsun hem de çok kısa bir vlog mu atıyorsun diyebilirsiniz yani, hakkınızdır. Çünkü bilmiyorsunuz e, ne olup bittiğini. Ne Instagram'da ne YouTube'da aktiftim. Çünkü e, Türkiye'de maalesef cenaze haberi geldi. Yani cenazemiz vardı. E, köyden bir büyük amcamız diyeyim yani, öyle söyleyeyim. Hani Akif'in amcası olmuyor ama akrabamız yani. Eşimin akrabası. E, vallahi onun üzüntüsüyle, onun şokuyla zaten hani saygıdan ötürü de asla zaten paylaşım yapamazdım. O yüzden size kısa bir açıklık getireyim dedim. Gerçekten üzücü, zor bir durum. Ee, Rabbim taksiratını affetsin. Mekanını cennet eylesin inşallah. İyi bir adamdı yani. Kimseye bir zararı yoktu. Köye gittiğimizde görürdük mesela hep. Yani zor, tuhaf. Herkes böyle sıra sıra sanki bu dünyadan ayrılıyor yani. Bir yalanın içinde yaşıyoruz sanki. İnsan gerçekten anlayamıyor. Şaka gibi geliyor insana ama işte Böyle maalesef ama uzatmak istemiyorum. Çok fazla kimsenin özeline de girmek istemiyorum bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Ben sadece kendi nedenimi açıkladım. Bu videonun hani bu kısmını dinleyenler duyar, öğrenir. Diğerleri şey yapmaz. Çünkü e, bu videoda ta geçen haftadan güzellik salonuna gittiğim zamandı. Onu şimdi yükleyeceğim. Ben de artık bugünden sonra yavaş yavaş çekim yapmaya başlarım. Zaten cenaze falan da kalktı. Üzücü yani. Ama zor işte. Öyle arkadaşlar, kısa bir açıklayayım dedim. Ben şimdi bu videoyu yükleyeceğim. Yani şaşırmayın niye yoktum diye, video niye kısa diye. Ona hemen bir açıklık getireyim dedim. Şimdiden e, başsağlığı dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. E, bu şekilde videoyu kapatıyorum. Umarım ben de biraz rutine tekrar böyle girersem e, paylaşımlarıma devam edeceğim sizler için. Görüşmek üzere. Bir de bir videom daha vardı. Onu da muhtemelen yüklerim. Zen Konsept'e gitmiştik. Ama e, bir bakayım artık hani devamını çekebilirsem yarın veya ondan sonraki günde onu yüklerim. O şekilde. Neyse. Hadi bakalım canlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.